Dijital uydu alıcılı ekranda Süper Lig yok. Oysa Süper Lig nerede? Biz oradayız. Peki nerede Süper Lig? Dijitürk ekranında. Dijitürk'te Süper Lig var, maraton var, 24 saat futbol var. Cici, cici, cici.
Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Nar. Oo, kolay bunlar.
Çarşıdan aldım 2,5, kapağı açtım 3,5, ikide bir çıkıyor, lıkır lıkır içiliyor.
Şimdi büyük boy 7 gün kapaklarında milyonlarca 1 litre Pepsi sizleri bekliyor.
7 gün.
Aa!
İkide bir Pepsi anında hediye hepsi. Haber?
Bir anne olarak Mert Ali'nin sağlıklı büyümesini istiyorum. Bu yüzden öğünlerini Eti Cici Bebe ile hazırlıyorum. Kahvaltılarında Eti Cici Bebe vitaminli bebe bisküvisi var. Öğle ve akşam yemeklerinde Eti Cici Bebe vitaminli bebe ekmeği var. Kahvaltılarda bu, ana öğünlerde bu. Eti Cici Bebe, sevgi kadar yararlı, sevgi kadar tatlı.
Rosie günlerinde neler gerekli bir sayalım. Biraz bakımla yüzleri renklendirmek çok önemli. Süper tatlı tarifleri bilen ve onları yapabilen arkadaşlar şart. E tabi çok anlayışlı bir nişanlınız olmalı. Aman unutmayın, bir de en kalitelisinden pediniz olmalı tabii ki. Bugün Rosie günümdeyim deyin, istediğinizi yapın yaptırın. Rosie günleriniz harika geçsin.
Genç Rosie hep yanında.
Genç Rosie, Türkiye'nin ilk ve tek genç pedi.
Deren deren dere dere deren. Deren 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 dere.